Selam millet. Evet, dün Type 71'in incelemesini yapmışken tam bir gün sonra Type 71'in ikinci incelemesini yapıyorum. Sebebi ne? Sebebini detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi dün ben bu tankın incelemesini yaptığım zaman bildiğiniz gibi bir donanımdan bahsettim. Bu donanımımızın adı iyileştirilmiş düşey dengeleyiciydi. Bu tanka çıkan bir özgü bir donanımdı bildiğiniz gibi. İkinci bir donanımımız vardı. İkinci bir donanımımız da iyileştirilmiş süspansiyondu. Şimdi ben bu tankı incelediğim zaman, daha doğrusu tanka girip donanımlarına baktığım zaman bu iyileştirilmiş süspansiyona dikkat etmedim değil, gördüm. Detaylarını incelemedim. Yani tank biraz daha hareket ediyor. Biraz daha hızlı gidiyor. Şeylerde var ya, gereçlerde iyileştirilmiş yakıt. Onun gibi bir şey zannettim abi. Detaylı bir şekilde incelemedim. Sonra birkaç arkadaşımız, sizler daha doğrusu sizden birkaç kişi yorumlarda abi ben senin bu tankı süspansiyonla kullanacağını düşünmüştüm. Senin oyun tarzına daha yakın. Diğeri de abi bu tank diğeriyle ciddi anlamda çok çok hareketli oluyor. Denedim mi, oynadım mı öyle diye yorum yazınca lan dedim o kadar fark ediyor mu acaba? Ediyormuş abi. <laughs> Gerçekten ediyormuş. Şimdi bunu başta bilseydim dünkü incelemeyi biraz daha uzun tutup iki maçını normal şekilde, yani bu düşey dengeleyiciyle diğer 2-3 maçını süspansiyonla alırdım ama böyle hem üst üste daha detaylı bir şekilde incelemiş olduk. Hem de benim yaptığım hatayı başkaları yapmasın. Zaten bazılarınız fark etmiş bunu ki beni uyardınız. Teşekkür ediyorum bu arkadaşlara. Ayrıca teşekkür ediyorum. Muhtemelen fark ederdim ama belki bir hafta sonra fark ederdim. Belki 10 gün sonra fark ederdim. Belki 2-3 gün sonra, bilmiyorum ama o arkadaşlar sayesinde tankı aldıktan sonra ki surat ifadem buydu. Ne oldu lan tanka? <laughs> Bildiğim böyle oldum abi. Ne oldu bu tanka oldum. Şimdi dün bir yorum yapmıştım. Her türlü top alçalmasını tercih ederim diye. O benim normal şartlardaki hareketlilik artışına, ya o gereçlerdeki hareketlilik artışında gibi hissettiğim için öyle bir yorum yaptım. Şimdi işler değişti abi. Gerçekten değişti. Şimdi tekrardan söylüyorum. Top alçalması çok önemli bir şey. Hatta şöyle bir dipnot düşüyorum. Bu tankın top alçalması 5 derece olsaydı, bakın 5 derece olsaydı ben yine düşey dengeleyici, yani top alçalışını azaltan donanımı kullanırdım. Bu tankın topu 6 derece eğiliyor arkadaşlar. 6 derece aslında iyi bir derece değil ama 6 derece tolere edilebilir. Bir şekilde iş yapılabilen bir derece. Şimdi bu böyle olunca bu tankta bu iyileştirilmiş düşey dengeleyiciyi almam ben abi. Bu donanım böyleyken yani tank bildiğin level atladı ya. Yani level 8 iken level 10 oldu. Öyle bir level atladı. Ciddi anlamda artış sağladı. Yani ben bu kadar fark edeceğini asla düşünmemiştim. İçine girdiğimizde baktığımızda ortalamamız 35 kilometre. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Bu donanımı açtığımda tıkladım böyle, ortalaması gördüm. 2'yi gördüm orada. 2'yi gördükten sonra geri döndüm. Yani üzerinde düşmedim, üzerinde durmadım. Çünkü bu zamana kadar oyuna gelen hiçbir donanım veya gereç bir tankın hareket kabiliyetini bu kadar etkilemezdi abi.
Ben de baktım 2 kilometre, ondan sonra geçtim. Bir altına baksam göreceğim. <laughs> Gövde dönüş hızı 15.51 yükseliyor abi. Arazi geçiş kabiliyeti 48, toprakta 45, suda 34. Yani tank resmen farklı bir tanka dönüştü abi. Yani gerçekten o yorum yazan arkadaşlar teşekkür ediyorum. Sonuç olarak tankın dengesi, OP'liği, MOP'liği değişti mi? Şöyle söyleyeyim, 40-50 damage daha yükselttim ama daha fazlasını yükseltmem. Yani tank hakkındaki genel görüşlerim aynı. Yine değişmedi. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ya bu tankın bu donanımı aldım. Tank level atladı. Artık 3300 yerine 3700 vuruyorum. Değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama bu tank abi bu donanımla oynanır. En azından benim gibi oyuncular için demeyeceğim abi. Herkes için diyeyim ya. Bu tankı bu donanımla oynanır abi. 6 dereceyi bir şekilde halledersiniz. Ama bu hareket kabiliyetini bulamazsınız abi. Tekrardan bu arkadaşlara teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi son iki maçı anlatacağım. Özellikle sondan bir önceki maçta çok gıcık oldum. Ayrıca böyle bir taktik maktik manasında anlatacağım. Ama ondan önce söylemek istediğim bir nokta var. Dün katılanlara söyledim. Hatta söylerken bulamadım. Arkadaşlar bilmiyorum haberlerde gördünüz mü? Ben en son haberleri açtığımda da bulamadım ama bir yerde ben okudum onu. Artık Wargaming altın paketlerini kendi bünyesinde satışa sundu. Yani Play Store'dan, Apple Store'dan, Play Store'dan, Huawei Application Gallery'den, Steam'den falan alacağınız alımlar size yüksek geliyorsa ki Steam fiyatıyla karşılaştırmadım. Apple Store fiyatıyla birazdan karşılaştıracağım. Wargaming'in muhtemelen en ucuz olarak kendi store'undan temin edebilirsiniz. Bunu yapmanız için de direkt Wargaming'in store, yani şöyle söyleyeyim, hatta açalım hep beraber. Direkt açıldı zaten. Wargaming'in kendi sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Yok, direkt açılmamış. Şöyle Wargaming yazıyorsunuz Google'a. Bakın direkt size net bir şekilde göstermem için açıyorum ben de sizlerle beraber. Wargaming.net.games diye bir site var. Buna tıklıyorsun abi. Bunun içerisinde Premium Shop var. Premium Shop'a tıklıyorsun. Tıkladığın zaman oyunlar sekmesi açılıyor. Oyunlardan World of Tanks Blitz'i seçiyorsun. Yalnız diğer paketler yok. Sadece altın paketleri var. Tıklıyorsun abi buna. Ve buradan alım yaptığınız zaman direkt sizin hesabınıza sağ üst taraftan giriş yapmanız lazım kendi hesabınıza. Aklınızda olsun. Sağ üst taraftan giriş yapın. Daha sonra buradan alım yaptığınızda direkt hesabınıza tanımlanıyor arkadaşlar. Şimdi fiyatları birazcık karşılaştıralım. Birazcık ara veriyorum bu videoyu. Sonraki maç detaylı bir şekilde anlatacağım zaten. Şimdi 8500 altın 120 TL. Şimdi oyuna bir girelim abi. Ben de sizlerle beraber karşılaştırma yapacağım. Bir de daha düşük değilmiş lan. <laughs> Şimdi 8500 altın almaya kalksak oyun içerisinde. Nerede altınlar abi? Altınlar burada.
Şimdi 8500 olan altınımız, öyle bir altın göremedim şu anda. Şöyle bir daha bakalım. 8500 altın arkadaşlar 379.99. Şu an Apple Store'da 379.99. Oyunda ise 120 TL. Aradaki fark 3 katından daha fazla arkadaşlar. Bildiğin 3 katından daha fazla. Apple Store'da veya diğer şeylerle pahalı olmasının sebebi onlar komisyon alıyor Wargaming'den. Daha da yüksek fiyata çıkıyor. Biraz daha yüksek paketlere bakalım abi. Mesela 37.500 altın. 37.500 altını alıp bir senelik altın ihtiyacını gidermek istedim diyelim. 37.500 altın oyunda arkadaşlar 1500 TL. 1499.99 düz olarak 1500 diyorum abi. 1500 TL 37.500 altın. Bakalım Wargaming'in kendi store'unda ne kadarmış? 472 TL arkadaşlar. Dediğim gibi aradaki fark 3 mislinden daha ucuz. Eğer ki altın alma düşünceniz varsa kesinlikle Wargaming'in kendi store'unu kullanın. Başka da bahsedeceğim bir şey yok. Yani şu an için sadece altınları getirmişler. Benim gördüğüm kadarıyla farklı bir yerde de girilmiyor galiba. KDV, MDV dahildir falan filan. Yani sadece altınlar var. İlerleyen zamanlarda paketler de gelir mi? Ne bileyim tanklar daha ucuza gelir mi? Veya tank paketleri falan bilmiyorum bunu. Sormak lazım. Discord'dan bir sorarım ama şu anda altın ihtiyacınız varsa 3 katından daha düşük bir fiyat arkadaşlar. Bu zannetmiyorum Application Gallery'de veya Steam'de de daha ucuzdur. Şu an en uygun abi çünkü hepsine komisyon veriyor Wargaming. Bu yüzden kendi store'unda çok çok daha ucuz fiyata satın alabilirsiniz. Kesinlikle artık oyun içinden almanızı tavsiye etmiyorum. Benim de ihtiyacım varsa direkt buradan oyun içerisinden gireceğim. Dediğim gibi Google'a Wargaming yazıyorsunuz. Sitesine giriyorsunuz. Premium Shop'a tıklıyorsunuz. World of Tanks Blitz'i seçiyorsunuz. Sağ üst taraftan giriş yapıyorsunuz. Bu girişi en başta da yapabilirsiniz. Sıralaması size kalmış. Daha sonra aldığınız zaman hesabınıza tanımlanıyor arkadaşlar. Bundan da özellikle bahsetmek istedim. Fazla paralarınızı saçmayın dedim. O vereceğiniz aradaki 3 katından 10 TL'sini bana katılımcı olarak iletebilirsiniz arkadaşlar. Şaka bir yana. Tableti bir kenara bırakıyorum şimdi. Evet. Birazcık istiyorsanız aslında son 2 maç alacağım demiştim ama son 3 maçı almış oldum. Ya da son 3 maçı almadan şöyle bir oyuncu etkinliklerine bir daha bakalım. Gerçi dün incelemiştik. Sizlere hazırlamayı bekleyen videosunu hazırladım. 183 E3 beraber olacak. Ayrı ayrı yapmayacağım. Bir TD videosu. Taktik videolarından Mets kısmında Med aldım ama hepsi farklı tank aldım. Eğer tut STB birinde T62 aslında falan hepsi var. Bunlar şimdi hali hazırda olan videolar. Bugün veya yarın videosu hazır seslendireceğim ama bugün mü koyarım yarın mı koyarım bilmiyorum. Titan T54'ü katılımcılara özel koyacağım. Bunun haricinde de gördüğüm kadarıyla oyuna yeni gelen bir şey yok arkadaşlar. Etkinliklerimiz etkinlik demişim. Yani modlarımız devam ediyor. Dün oynayacaktım ama dün fırsatım olmadı. Bugün muhtemelen oynarım. Evdeyim aslında, bir şey de yapmadım ama hava çok kötü. Gerçi Çanakkale'ye yağmur yağacak yağacak bir türlü yağmadı abi. Rezil bir hava var ama yağmur yağmıyor. Neyse devam edelim abi. Oyundan bahsetmeye gerek yok. Birazcık İzleyelim. Maçı yorumlayalım daha doğrusu, izleyelim demişim. Arkada 2-3 tane arkadaşımız yatıyor. Sol taraftan 3 tane oyuncumuz gitmiş. Sağ taraftaki wt auf yalnız. Şimdi çok net bir şey söyleyeceğim bakın size. Birazdan bir hamle yapacağım. O hamleyi bu tankın bu donanımı almamış olsaydım yapmazdım abi. Şimdi oradan VT çıkıyor, bana vuruyor falan. VT'nin yalnız olduğunu biliyorum çünkü herkes spotlandı abi sol tarafta. Yani VT'ye gidebilirim. Ama altındaki tank ağır tank. Ama altındaki tankın donanımı bir ağır tank gibi değil abi. Şu an bu hamleyi yapıp VT'ye basıp bu tarafı temizleme peşindeyim. Giderek oradan bana bir tane geçirdi ama H'ye mi attı bilmiyorum. 210 vurdu. Bir yandan da sol tarafa bakıyorum. Gördüğünüz gibi VT'de kaçma pozisyonunu aldı. Yalnız olduğunu biliyor orada. Yani şu hamleyi dediğim gibi tankın diğer donanımı takılı olmuş olsaydı yapmazdım abi. Çok net söylüyorum, yapmazdım. Orada takılmaya devam ederdim. Ama yani bir donanım bir tankın özelliklerini ne kadar değiştirebiliyor burada görün istedim. Güzel denk geldi aslında bu sahne. Evet, maç 1-1 durumunda rakip ağır tank tarafını almak üzere. Ulan 2 gram canım var, hala oradan bana bakıyor. Bari bir kaç diye 92'ye 1 de bir alem. Derken maç 3-1 oldu. İçeriye doğru gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyorum. Gitsem bizim takım dayanabilir mi dayanamaz mı, öyle bir arada kaldım. Derken o ara 60 TP'ye boş bir atışla sektirdim. Dedim bari şu obje yalnız obje TD'leri temizleme görevi. Ama yanlış görmediysem orada objede hareketlendi abi. Muhtemelen o da gidiyor. Yardıra yardıra. Derken ben de sağ taraftan gitmekten vazgeçtim. Dedim şu ortadan çıkayım, çıkıp atış yaparım, geri kaçarım falan filan diye. Derken kim var orada? MVU'ya bir atış yaptım. Girmedi. Keşke objeyi beklemiş olsaydım burada. Adamlar bastılar bizim oradaki az canı az olan tankları almak adına. Neyse ki bir tankımızın canı yüksek. Haydi abi şu aradan geçin. Aferin MVU. Bir atışım 399'u vurdum burada. Derken maç 3-2 oldu. VT alfamız da gelmiş. Artık ilerleyebiliriz aslında. 4-2 oldu. Bu dakikadan sonra geri planda oynamaya gerek yok. Lan sen yine bana mı döndün orada objeciğim ya? Derken bir anda 60 TP'yi gördüm abi burada. Allah'tan sektirdim bak bak. Objeye bak yine oradan bana geliyor. Gel vur lan gel vur rahatla diyecektim ama öldürdüm ben de onu o sırada. Evet, 5-2 durumunda artık maç bu dakikadan sonra bitti. Şimdi damage'imizi kasabiliriz abicim. 500 burada skill sayesinde sonunda güzel bir damage çekebildim. Burada bir çarpıyorum 75. Dönüp bir atış yapacağım. Daha sonra diğerine gideceğim abi. Ne kadar damage meraklısı oldum buradan görebilirsiniz. 40 canlara tenezzül etmiyorum. Maç bizde olduğu sürece burada daha vurabileceğim 400, 450 damage vurabileceğim 40 BK 45 olduğu için. Yalnız işin çok komik tarafı o 60 TP bana kalıyor arkadaşlar. <laughs> Bak adamı bıraktım geldim burada damage uğruna buraya geldim. Buradan 60 TP'yi yine gördüm, yine ben aldım abi adamı. Bu kadar denk gelir. Neyse bu maçı da 4248 hasarla noktalamış bulunmaktayız. Şimdi son iki maça geçiyoruz. Şu an göstereceğim maçta gerçekten çok gıcık oldum tiplere. Maç içerisinde bayağı bir saydırdığım oldu. Sebeplerini de zaten göreceksiniz.
Evet, umutsuzluk hisarında. Şimdi şöyle bir şey olacak. Spoiler vereyim, zaten göreceksiniz birazdan. Çok erken göreceksiniz. O yüzden çok spoiler sayılmaz. Şimdi metlerimiz met tarafından gitti. Eyvallah. Ama diğer tanklarımızın tamamı ağır tank tarafından gidiyor. Ben de maçın başında hareket kabiliyetinin verdiği gazla önce bir dedim pencereye bir çıkayım. Pencere diyorum ben oraya. Daha sonra maçın durumuna göre ya sola ya sağa bir şekilde hareket ederim. İlk başta şuraya bir çıkayım. Belki met tarafına gitmeye çalışan ağır tanklar varsa onlara bir iki atış yaparım diyerekten buraya çıktım. Evet, grill spotlandı, VK spotlandı. VK'ya daha rahat atışım olduğu için ilk atışımı VK'ya yaptım. Gördüğünüz gibi Type 71 olsun, VK olsun diğer tarafa doğru gidiyor. Şuradan Type'a bir atışı gelir mi? Evet, ikinci atışı da yaptım burada. Amacım zaten buydu. İki atış yapabilmekte. DPM'im biraz daha iyi olsaydı, yani 9.3 yerine 8.5'te de doldursaydım şu 183'e de bir atış yapardım. Şimdi sağ tarafı sadece iki tank tutuyor. Hatta bir tank tutuyor. O grill de en geride abi. O saçma sapan bir yer var ya orada, arada bir yer var. Orada. Yani şurayı tutan sadece Type 71 var. Biz burada 4 tankız abi. Ne yapmamız lazım mantıken? Basıp basmaya geçtim, beni de engelliyor pushed. Yani bakar mısın nereye bakıyorsun? Şu E5'e o kadar kıl oldum ki. Yani şuraya basıp bu adamı almamız lazım. Bunu düşünemeyen oyuncunun yetenekle metenekle bir alakası yok. Şu mouse E5 bu oyunda asla iyi bir oyuncu olamayacak. Net bir şekilde konuşuyorum. Bakın Türk olsa da aynı cümleyi kurardım. Siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Sizin için de söylerim. Herkes için söylerim. Bunun oyunla alakası yok abi. Herkes spotlanmış. Sol tarafta 5 oyuncu görmüşsün. Yani mantıken 5 kişiyiz, 4 kişiyiz pardon. 2 oyuncuya basabiliyor olmamız lazım ki bir şeyler mantıklı olsun yani. Fazlaysan azınlığı al. Normal hayattan düşün yani. Kaparlar. Neyi kaparlardı? Öyle bir atasözü vardı. Adı aklıma gelmedi şimdi. Ben bunu özellikle basmıyorum çünkü zaten ben damage yemişim. Az da gitsin şu mouse dedim. Mouse da orada gitmeyeceği tuttu. Teşekkür ediyorum burada yaka yüzü. Tek mantıklı arkadaş kendisi çıktı. Sağ olsun. Geldik burada bastık. Ben burada grill'den giderek bir tane daha yedim abi. Yani en az yemesi gereken damage bendim. Oyuncu statüsü bakımından en çok ben yedim. Ama yani bazen bana o kadar sinir oluyorum ki gittim aradan bir tane daha yedim anasını satayım. Burada bende ipler koptu zaten. O aradan o damage'i de yiyince. Ben burada hala E5'e saydırmaya devam ediyorum maç sırasında. Yani ne diyeyim, bazen gerçekten çok sinirleniyorsun. Yani düz matematik ya. Farklı bir şey değil. Hull down yapmıyorsun. Side scrape yapmıyorsun. Yani 2 ile 4'ü karşılaştırıyorsun yani. 4 büyüktür 2. Yapman gereken bu abi. Neyse dedim artık zaten tek atış durumuna düşmüşüz. En azından şunlar mouse'u alırken ben de aradan damage çekeyim muhabbetindeyim. Maç alma ihtimalim zaten gitti. Bu oyuncularla zaten yoktu abi. Şu E5 gibi tiplerle zaten hiçbir zaman olmazdı. Evet, burada MP8 bana gelecek diye bir tırstım ama neyse ki benimle ilgilenmiyor. Herhangi bir damage yemedim. Mouse ölene kadar vurabildiğimi vuracağım. Ondan sonra zaten Tecavüz is coming diyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada neyse ki benimle ilgilenmiyorlar. Arada olduğum için ortada bir yerde olsaydım ilgileneceklerdi ama güzel yere attım kendimi Allah'tan sondan grill'i almak uğruna. Mouse'u da zaten çekmek üzereler. Buradan bir atış daha yaptım. En fazla şimdi bir tane daha vururum abi. Daha da fazlası yok. Evet, zaten 6-3 oldu. M48'imiz geliyor. Hemen ona doğru açı veriyorum. Arkamdan da gelecekler ama yapacak bir şey yok. Bir tarafa açı vermek lazım abi. Bir tarafa önümüzü vermek lazım. Burada IS'li de geldi. Gördüğünüz gibi ikisinden de sektirdim burada. En azından giderek M48'i almayı başardım. Evet, yapacak bir şey yok. Bazı maçlar böyle ama yine de insan 6 senedir oynasa bile sinir olmamak elde değil abi yani. Yapacak bir şey yok. Bakalım maç sonu sonuçlarına. Bir Yak 100 geldi yani. Diğerleri hikaye. Evet, 4269 hasar, 1730 sektirme. E5'imiz kaç vurmuş? 739 vurmuş. Mouse yine vurmuş ama o da rakibin şeyinden dolayı vurmuş. Yapacak bir şey yok. E5'e bakalım abi. 739 hasar. 41.64 milyon. Şaşırdım mı? Şaşırmadım abi. Adamın seviye 10'daki tanklarla ortalama hasarı maksimum 1350. Maksimum yani 1200 ortalama hasarla oynuyor seviye 10'da adam. Yani bu adama ne desen yalan, bu adama hiçbir zaman iyi bir oyuncu olamayacak. Belki iyi bir oyuncu olma amacı da yoktur. Stres atmaya geliyordur. O yüzden çok da yargılamamak lazım. Ama işte kendi takımında olunca ister istemez sinirleniyorsun abi. Evet, burada son maçımız. Burada mantıklı bir ISL'i vardı diye hatırlıyorum. Maçları orada dün oynadım. Yani çok taze maçlar. Taptaze böyle fırından yeni çıkmış. Sebebi de o arkadaş o yorumu yazınca tankın donanımını aldım. Oyuna girdim. Lan dedim bu tank bu kadar değiştiyse bu tanka bir an önce video çekeyim ki sizlere daha iyi anlatabileyim diye. Yani o yüzden hiç beklemedim. Akşam normalde yatacağım 11'de. 11'den 12'ye kadar maçları oynadım abi. 11'den 12'ye kadar mı? 10'dan 11.30'a kadar mı? Hatırlamıyorum şimdi ama akşam geç saatlerdeydi. Onu hatırlıyorum. <laughs> Evet, cumartesi akşamı arkadaşlar sizlere ayırdım. Şimdi orta noktaya doğru ilerliyorum. Bir bakacağım ne var ne yok, nereden geliyor. Bu arada da nedense artık yani ağır tank tarafı hiç kullanılmıyor abi. Zaten ne zaman yeni bir harita gelse illa met tarafı kullanılır. Bu yazılı olmayan bir kural abi herhalde. <laughs> Daha sonradan dönüyor ama bu harita henüz dönmedi abi. Evet, ortadan 113 gelmiş. Az önce bir atış yaptım. Şurada da bir tane kranvagn mi ne var? Ona da bir atış yapmak istiyorum. Kranvagn merhaba diyoruz kendisine. Kranvagn muhtemelen ağır tank tarafına gidecekti. Daha sonra takımın hepsinin sağ tarafta olduğunu görünce vazgeçti. Tek başına <laughs> lan dedi benim burada yerler, ben gitmeyeyim dedi. 113 mantıklı bir oyuncu gibi duruyor. Herhangi bir demeç yapamasa da bana iyi bir oyuncu gibi geldi şahsen. Oradan çıkıyor müküyor, bakıyor bakıyor falan filan. Neyse maç 1-0 durumunda öne geçtik. Şimdi arkasında da bir adet kranvagn var. Bizim de IS'lerimiz ortadan gelmiş. En azından şu anda bana basamazlar. Burada E5'e atış yapmayı unuttum. Unuttum değil yani. Basamadım nedense, bilmiyorum. Çok net bir atıştı. Erkenden atış yapmaktan geri kaçtım yani. O bende şey bir olay.
Nasıl anlatsam? Refleks değil bir şey bende böyle. Genelde atış yaptığım gibi ben direkt geri tuşuna basarım. Burada atış yapmadan geri tuşuna bastım. <laughs> Neyse ki 50B hala burada bana atış şansı verdiği için en azından içimde kalmadı. Derken burada 113 pozisyon değiştirmiş gördüğünüz gibi. Şu an aklımda şu var. 113 pozisyonu değiştirdiyse ben burada Kranvagen'e basıp Kranvagen'e alırım. Hatta arkamdan bir de IS-7 gelirse burada avantajı sağlarız. Ama burada öncelikle 113'ün atış yapmasını bekliyorum ben. Bir atış yaptım, boşa attı. Bakın amacım aslında ona atış yaptırmaktı. Ama bir yandan da kendime damage yapmış oldum. Şimdi Kranvagen'e gitmek istiyorum ama bir emin olamadım abi. Yani birkaç kişi ölünce dedim neyse boş ver gideyim artık Kranvagen'e. Şu adamı çekersek maçı bir şekilde açarız. En azından şansımız olur. Bir tane sektirdim. Burada IS-7'nin de gelmesini bekliyorum. Bir yandan da şeye bakıyorum. 113'e bakıyorum. Burada geldim abi Kranvagen'e. Nedense gold atmadım. Yanlış yaptım. Keşke gold atsaydım. IS-7 de doğru zamanda geldi burada benimle beraber. Çünkü çok hızlı almamız lazım bu adamı ki ilerleyebilelim. Gördüğünüz gibi sektirmeye devam ediyor. Son mermiyle de gold mermiyle almayı başardım. Maç 4-4 durumunda T92'ye birimiz kaçıyor. İnşallah kaçabilir. TL4 de peşinden kovalıyor. Gel abicim gel kovala biz buradayız. Derken ben boşa attım orada maalesef ki. Aldı orada T92'yi ama burada var ya şey diyorum lan IS-7 geri çekil yeme lütfen demek yeme IS-7 lütfen yeme. Yani hem 113 orada hem 183 orada. Ben geri kaçmasını umut ediyorum ama bir türlü geri kaçmadı. Orada 525 yedi galiba. Burada ben artık çarparak TL4'ü aldım. Özellikle geldim çünkü IS-7 ölürse işim boka saracak abi, bunu biliyorum. Bu yüzden biraz damage'i ben yiyeyim dedim. Yani IS-7 yemesin birazcık ben yiyeyim. Yani damage yemek uğruna geldim buraya, öyle söyleyeyim ben sizlere. Çünkü o IS-7'ye ihtiyacım var abi. <laughs> Şimdi 183 sağda 113 solda. Burada 113 alırsak çok kolay işimiz ama derken 183 geldi burada bana bakıyor. Derken sektirdim abi gördüğünüz gibi gayet güzel. Ön tarafımı kapatmıştım çünkü TL4'te. 183 attığı için ben artık ilerliyorum. Burada 113 çekmek uğruna bir atış yaptım. İkinci atışta yapacağım muhtemelen 183 doldurmadan ama bir yandan diyorum lan dedim hızlı doldurmaya basarsa doldurabilir mi derken orada da sağ olsun IS-7 zaten 183'ü pardon 113'ü çekti. Artık mermi sokmasının pek bir şeyi yok. H mermi zaten sokamaz, en fazla AP sokacak. Burada artık maçı aldık diyebiliriz. AP'yi de soktum. Yukarıdan da bakmasının tabii ki avantajı var. Ama artık zaten herhangi bir sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar, Type 71 bu donanımıyla bu şekilde gerçekten çok keyifli bir tank haline geldi. Zaten keyifliydi, daha da keyifli bir hale geldi. Herkese de önerim bu tankı bu donanımla oynamanız. Haber veren arkadaşlara tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Son maçta da galiba 5K, aynen 5175 atış, 2910'da sektirme. Evet, görüşmek üzere millet.